Sana bir şey yaptı mı? Elini sürdü mü? Peki nasıl geldiniz buraya?
Bilmiyorum.
Zeynep ben sana demedim mi? Gitme demedim mi?
Sen ne acayip bir insansın ya.
Neden?
Böyle bir deliriyorsun. Her şeyi savuruyorsun sonra böyle gelip yardım etmeye çalışıyorsun. Ben anlamıyorum Kerem.
Tamam. Nefes al. Nefes al sen. Hadi.
Zeynep! Zeynep! İyisin canım değil mi? Ha? İyisin.
İyiyim.
Çok korktum, çok korkuttun beni.
Korkmayın.
Sen nereden buldun burayı?
Hiç bulmacaya atladım, kestirmeden geldim.
Ben o Aksel'in göstereceğim günü. Sen hiç merak etme.
Barış yeter, kes artık. Eğer bana bir iyilik yapmak istiyorsan Aksel'le uğraşmayacaksın, tamam mı? Sen de aynı şekilde. Bu gece olanlar zaten benim hatamdı.
Ya saçmalama, ne alakası var şimdi?
Öyle, ben biliyorum her şeyi. Yani bana bakın, gerçekten eğer daha fazla uğraşırsanız çok kötü olacak. Tamam mı? Ben ciddiyim. Eğer devam ederseniz bunu Cihan Hoca'ya söylerim, ondan sonra siz uğraşırsınız.
Peki tamam. Hadi siz arkaya geçin, ben kullanacağım.
Ben kendim giderim, gelmiyorum sizinle.
Zeynep istersen bunu tartışmayalım.
Zeynep, gecenin bir yarısı seni burada hayatta bırakmam.
Ya ben başımın çaresine bakabilirim, tamam mı?
Nerede olduğunu biliyor musun? Bilmiyorsun.
Ben bulurum yolumu.
Yanında para var mı bari?
Sen gerçekten Zeynep'e parası var mı diye bir soru mu sordun?
Abicim gidiyor, ne yapayım kız?
Ay inanmıyorum. Gerçekten inanmıyorum.
Zeynep, Zeynep lütfen bekler misin?
Efendim Melis.
Barış sakın gelme, kalbini kırmak istemiyorum.
Aynen sonra, sonra, sonra. Sen gerçekten kızı tek başına mı gönderdin?
Sen buraya nasıl geldin?
Bak sen küple uğraşırken ben Aksel'in arkadaşını gördüm. Bizi kameraya çekiyordu. Peşine düştüm. Sonra konuşturdum.
Bana neden haber vermedin ha? Beni niye aramadın?
Bak geri dönecektim ama sonra yoldasındır diye düşündüm.
Ya çözemeseydim o küpü ha? Ya bulamasaydım ben burayı?
Sen neden uzatıyorsun? Ha? Al işte buradayız. Zeynep'i bulduk ve kurtardık.
Kurtardım diyecektin herhalde.
Senin şu an tek düşündüğün bu değil mi? Yani orada Aksel elini kolunu sallaya sallaya geziyor. Zeynep'i buralara getiriyor. Kim bilir ne yaptı? Ve sen kimin kurtardığını düşünüyorsun. Çok güzel. Nereye gidiyorsun?
Sana ne?
Bak Barış, bir şey söyleyeceksen söyle.
Bak Kerem, sen bir şey söyleyeceksen söyle.
O ne demek? Ha? Boş ver, hadi gidelim. Hadi. Gel gidelim. Hadi.